Merhaba, ben Kübra Demiralay. Bu videomda sizlere mercan çiçeğinin bakımından bahsetmek istiyorum. Mercan çiçeği aynı zamanda kırmızı şamdan çiçeği olarak da biliniyor. Sarı ve pembe renkleri de var mercan çiçeklerinin ama kırmızı mercan çiçeği daha çok biliniyor. Çok yıllık bir bitkidir. Bu şekilde görmüş olduğunuz gibi çalı formlu bir bitkidir. Güneşi çok fazla seviyor. Bol güneşli ortamlarda bakmanız gerekiyor. Gölge veya yarı gölge ortamlarda çok fazla sağlıklı bir şekilde gelişim göstermeyebilirler. Hatta güneşe aşık çiçek olarak da anılıyor mercan çiçekleri. Bu yüzden bakacağınız yerin bol güneş almasına, bol ışıklı olmasına dikkat etmenizde yarar var. Sıcağa da son derece dayanıklı bir bitkidir. Ben ana vatanını Meksika olarak biliyorum. Daha çok Akdeniz ikliminde yetiştiriliyor bizim ülkemizde de zaten. Soğuğa dayanıklı bir bitki değildir. Kışın koruma yapıyorum ben soğuktan. Siz de mutlaka kışın soğuktan koruma yapmanız gerekiyor. Yoksa çiçeğinizi kaybedebilirsiniz. Çünkü soğuğa karşı hiçbir şekilde bir dayanıklılığı yok. Dalları yaz kış yeşil kalan bir bitki. İlkbahardan sonbahara kadar ara ara dinlenerek çiçek açıyor. Kışın ise dinlenme dönemine geçiyor. Ben bahçe toprağı kullanıyorum bu mercan çiçeğimde. Toprağınızın geçirgen olmasına dikkat etmeniz gerekiyor. Ama illaki sizin bahçe toprağı kullanmanız şart değil. Hazır torf da kullanabilirsiniz. Hatta hazır torf ile bahçe toprağını karıştırarak bile kullanabilirsiniz. Toprak kurudukça sulama yapmanız yeterli olacaktır. Eğer toprak nemli ise sulama yapmayın. Çünkü o zaman fazla sudan dolayı kökler zarar görebiliyor. Ben mercan çiçeğinde bir budama yapmıyorum. Yani şu şekilde budama yapmıyorum. Mercan çiçeğinin sağlıksız, cılız veya kurumuş olan dalları varsa onları kesiyorum. Onun haricinde ekstradan bir budama yapmıyorum. Bunu da özellikle belirtmek istiyorum. Çünkü bu konuda çok fazla soru geliyor. Mercan çiçeğine saksı seçimi yaparken dikkat etmemiz gereken konular var. Saksının bol drenajlı olmasına dikkat etmeniz gerekiyor. Bir de bu bitki çok çabuk büyüyor ve çok çabuk bir şekilde yayılıyor. Bu yüzden saksının boyutunun küçük geldiği yerde saksı boyutunu büyütmek gerekiyor. Geniş saksıları daha çok seviyorlar ama tabii ki bitkinin boyu ile saksı orantılı olmalı. Yani henüz küçük ise bitkiniz çok geniş bir saksıya almamanız gerekiyor. Saksı ve toprak değişimlerini de ilkbahar aylarında yapabilirsiniz. Çünkü en ideal aylar ilkbahar ayları. Ne çok sıcak ne çok soğuk olduğu için kök gelişimi daha çok kolay bir şekilde gerçekleşiyor. Mercan çiçekleri havadar ortamları daha çok seviyorlar. Ben bahçemde bakıyorum zaten havadar ortam olması için. Ama kış gelince dediğim gibi soğuktan korumasını yapıyorum. Mercan çiçekleri kökünden sürekli yeni dallar vererek çoğalıyor. Siz bu dalları kökten ayırarak farklı bir saksıya ekip çoğaltabilirsiniz. Veya çelik alıp dikerek de bunları çoğaltabilirsiniz. Çoğaltma için en ideal aylar ilkbahar ayları. Eğer ileride imkan bulabilirsem çoğaltılmasını size uygulamalı olarak göstermek istiyorum. Şu an çoğaltma mevsiminde değiliz. Dediğim gibi ilkbahar aylarında çoğaltabilirsiniz.
Size bu şekilde çelik alacak yerleri de göstermek istiyorum. Mesela buradan keserek burayı çelik olarak kullanabilirsiniz. Veya dediğim gibi mesela buradan keserek bunu çelik olarak alıp direkt toprağa ekerek hafif biraz da can suyu verdikten sonra çoğaltmasını gerçekleştirebilirsiniz. Ama dediğim gibi imkanım olursa bunu size uygulamalı olarak da göstermek istiyorum. Ben mercan çiçeğinde herhangi bir şekilde besin kullanmadım ama siz dilerseniz 3 aya bir sıvı bitki besini verebilirsiniz. Sıvı bitki besini hakkında da sizi bilgilendirmek istiyorum ben. Çünkü bu konuda da çok fazla soru geliyor bana. Google'a sıvı bitki besini olarak yazarsanız birçok markanın birçok farklı ürününe kolayca ulaşabilirsiniz. Onlardan birisini temin edebilirsiniz veya gidip bir çiçekçiye sorarsanız sıvı bitki besini almak istiyorum dediğinizde de onlar size yardımcı olacaktır. O besinlerin arkasında uygulama talimatları var. Onu ölçeklerine göre bitkinize vermeniz gerekiyor. Benim 3 aya bir verin dememin sebebi de şu, onu da şu şekilde açıklayayım size. Bazı bitkiler bu bitki besinlerini çok erken sürelerde verirseniz zarar görebiliyor. Mesela bir aya, 1,5 aya bir verdiğiniz zaman zarar görebiliyor. O yüzden ben en ideal aylar 3 aya bir diyorum. Siz de dilerseniz bu şekilde yapabilirsiniz. Dediğim gibi arkadaki ölçeği baz alarak en uygun şekilde uygulayabilirsiniz çiçeklerinizi. Benim mercan çiçeği bakımı hakkında anlatacaklarım bu kadar. Umarım bu sizin için yararlı bir video olmuştur. Eğer benim anlatmayı unuttuğum konular varsa veya sizin aklınıza takılan konular varsa bunları yorum kısmında dile getirebilirsiniz. Ben elimden geldiğince bunlara hızlı bir şekilde cevap vermeye çalışıyorum. Dileyenler Kübra Demiralay 7 Instagram hesabından da benimle iletişime geçebilirler. Önümüzdeki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.